Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Sütlü nuriye yapıyoruz. 3 su bardağı süt ve 1 su bardağı su olacak şekilde süt şerbetini hazırladım. 250 gram teremyağ kullanıyorum. Onu da kaynamayacak şekilde erittim. Süt şerbeti aslında az gelmişti. Sizlere tavsiyem 3 su bardağı süt değil de 4-5 su bardağı süt olacak şekilde, yani sütlü şerbeti bol olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir paket hazır baklavalık yufka kullandım. Yapım aşamasını gördünüz. Bol ortasına da bol robotta çekilmiş, iri çekilmiş fındık serpiştirdim. Ve tüm katlarını hazırladım. Isınmış olan fırında gördüğünüz gibi 50 dakika civarı nar gibi pişirdim. Kızgın sıcaklığı geçtikten sonra ılık şerbeti buluşturdum. Üzerlerine yine ince çekilmiş robotta fındık serpiştirdim. Sonuç budur. Daha ayrıntılı uzun olarak Seyhan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalıma ücretsiz abone olup izleyebilirsiniz. Like atmayı unutmayalım.